Oğlum bu saatte kim geçecek lan yolda? Franklin'de yolda kaldık arkadaşlar. Kimsenin geçmediği yerde. Aha! Otobüs geliyor lan. Dur lan dur dur dur. Oğlum bu nasıl bir otobüs lan? Şuna bakın. Ne? Oğlum onun sürücüsü mü yok lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Otobüsün sürücüsü yok arkadaşlar. Lan bu yoksa kendi kendine giden otobüslerden mi? Bin Franklin bin bin. Oha! Oğlum ne oldu lan? Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Bu nasıl bir otobüs lan? Nereye gidiyoruz lan? Hayır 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 şuna bakın. Oha! Arkadaşlar oğlum nereye gidiyor bu? Dur lan dur. Oğlum dursana. Bizi bir yere götürüyor. Bir dakika bir dakika. Oğlum uçuyoruz lan. Oha! Hayır hayır hayır. Lan yardım edin lan. Oha düşüyoruz arkadaşlar. Lan hayır hayır hayır. Ah, ne oluyor lan? Oğlum otobüs hala oynuyor. İn Franklin in lan buradan. İnmemiz lazım. O bir anda indik lan, ne oluyor? Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir otobüstü? Koş Franklin koş koş koş. Şoförü olmayan otobüse bindik. Buradan uzaklaşmamız lazım. Oğlum bu nasıl bir otobüstü lan? Yürü yürü Franklin yürü bir yandan önce. Oğlum önümüzde araba falan da. O geliyor. Lan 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 lan. Oğlum çok korkunç. Oha oha. Oğlum otobüs ezdi lan. Lan kanlı otobüs Franklin'i ezdi lan. Yürü Franklin yürü oğlum yürü yürü. Oğlum lan oğlum oha. Sıkıştı lan. Otobüs sıkıştı. Franklin oha ezdi lan Franklin'i. Franklin iyi misin? Lan Franklin. Arkadaşlar kalkmayı başardık. Yürü Franklin yürü. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Şöyle gidelim şöyle. Ha burada bizi ezemez. Oğlum lütfen çabuk ol Franklin. Of. Of son anda kaçtık. Son anda. Yürü yürü yürü. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Oğlum kanlı lanetli otobüs bizim peşimizde. Koş Franklin koş koş koş. Michael'ın evine geldik. Lan kanlı otobüs neydi lan? Oğlum aç lan kapıyı Michael aç lan. Arkadaşlar Michael kapıyı kilitlemiş. Büyük ihtimalle arkadadır bu. Yürü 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 Franklin yürü oğlum. Arkada bir yerde bu kesin ya uyuyordur ya havuza giriyordur. Lan Michael oğlum lan neler oldu lan biliyor musun lan? Otobüse bir bindim var ya aklım çıktı lan aklım.
Oğlum sen otobüse niye biniyorsun?
Lan Michael boş ver oğlum o konuyu. Kanlı lanetli. Lan oğlum havuza düştüm. Kanlı lanetli otobüs peşimize oğlum. Benim şehir dışına gitmem lazım lan. Arabayla bırakıver lan beni, bırakıver.
Frankie benim araba da bozuk ama seni tanıdığım arkadaşın arabasıyla gönderebilirim.
Michael oğlum arkadaşın nerede lan arkadaşın? Bir an önce gelmesi lazım lan bu otobüs peşimize düşmeden. Oğlum hani lan? Ha, oğlum otobüs değil mi lan bu? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Frankie arkadaşım arabayı göndermiş.
Oğlum ne arabası lan, manyak mısın? Oğlum bu otobüs lan. Lan oğlum emin misin lan? Bana saldıran otobüstü lan. Yürü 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 Franklin. Lan Michael emin misin oğlum lan? Sanki ona benziyor ama bu daha sağlam gibi arkadaşlar. Neyse dur binelim, yapacak bir şey yok. Bizim şehir dışına çıkmamız lazım. Zannetmiyorum lan bu otobüs olduğunu. Arkadaşlar biniyoruz. Michael görüşürüz lan. Arkadaşlar bindik lan otobüse. Oğlum ne oluyor lan?
Lan burası neresi? Lan bir anda buraya geldik. Oğlum ben anlamadım. Siz anlayabildiniz mi? Işık yanıyor. Oğlum hayır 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 lan yine bir şeyler oluyor. Atla lan çabuk, in aşağı çabuk Franklin. Arkadaşlar oğlum bu ne lan böyle? Kanlı otobüs gene yakaladı lan bizi. Oğlum ben buraya nasıl geldim nasıl? Bir dakika lan. Ben bunu patlatmayı hiç denemedim arkadaşlar. Oğlum benim çözemediğim bu kanlı otobüsü kim kullanıyor lan? Kim kullanıyor? Franklin oğlum içinde ne var lan? Sizce bu otobüsün... Aha oğlum bu ne lan? Bir dakika bir dakika. Lan bu yaratık ne? Nereden çıktı lan bu? Lan bana saldırma lan saldırma. Oğlum bir tipe bakın lan. Oğlum bu otobüs ne istiyor benden?
Bana yardım et, bana yardım et.
Sana nasıl yardım edeceğim? Şuna bak, yok oldu lan oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Kafayı yiyeceğim. Lan ben sana nasıl yardım edeceğim? Arkadaşlar gördünüz mü? Bir anda yok oldu. Oğlum çok korkunç lan burası. Lan buradan nasıl kaçacağız? Sonunda eve geldim. Lan kanlı otobüsün önünde çıkan neydi? Arkadaşlar bizim çok ama çok dikkat etmemiz lazım. Bir dakika. Arkadaşlar arkadaki aynada duranı görüyor musunuz? Bir dakika bir dakika. Şu an arkamda. Lan hazır mısınız? Oğlum 3, 2, 1. Bunca yayınladığım videoyu kaçırmamak için abone ol, bildirim açmayı unutma. Beni desteklemek için de like atarsan çok ama çok sevinirim. Ha oğlum yok lan. Lan garipten hayaller mi görmeye başladım? Oğlum dışarıda kimse yok lan. Bir an harbiden dışarıda zannettim. Ulan Franklin, ulan Franklin. Ha lan bu ne? Hayalet mi lan bu? Lan oğlum ne istiyorsun lan benden?
Bana yardım et. Mezarıma gel. Mezarıma.
Lan mezarın nerede senin? Arkadaşlar oğlum kafayı yiyeceğim lan. Lan bu neydi? Lan oğlum sen kimsin? Neden sana yardım edeyim? Lan yorumlara yazın fikriniz varsa. Bu nasıl bir şey oğlum? Bu nasıl bir şey? Kanlı otobüs vardı. Bir de bununla uğraşıyoruz. Oğlum Çap burada mısın lan arkadaşlar? Çap burada. En azından Çap'a bir şey olmamış. O Çap. Oğlum çok korktum. Başkası geldi zannettim lan. Birileri çıkmadan düşündüğüm şeyi yapalım arkadaşlar. Yürü lan Franklin. Yürü yürü yürü. Arkadaşlar mezarlığa geldik ve açık olan mezarı biraz kazdık ve dibinden bu çıktı. Oğlum kaç gündür peşimde olan bu değil mi arkadaşlar? Oğlum buna ne oldu? Dur dur lan Franklin, ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Lan adama yazık zaten. Arkadaşlar adam bana yardım et yardım et deyip durdu. Oğlum biz ne yapabiliriz Franklin, ne yapabiliriz arkadaşlar? Siz söyleyin lan. Oğlum şuna bakın. Buna nasıl bir yardımcı olabiliriz ki biz? Ölmüş lan bu, ölmüş. Bir şekilde yardım edebiliyor olmamız lazım ama boşuna boşuna bulmadı ki oğlum bu bizi. Lan şuna bakın şuna. Oğlum dur lan, fenerle tutayım. Fenerle tutunca bak garip. Oha oha. Bu ne oğlum, ne oluyor lan? Oğlum kanlı otobüs gelmiş lan. Hayır hayır hayır. Bir dakika oğlum, buna yaklaşmam istemiyor. Yürü lan yürü Franklin, yürü yürü yürü. Arkadaşlar Franklin lan kaçmamız lazım bizim bunu. Kaç boy kaç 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 kaç. Oğlum koş lan koş. Arkadaşlar oğlum gel lan buraya gel. Seni götüreceğim. Eve götüreceğim lan eve. Arkadaşlar şuna bakın. Oğlum dur saklan Franklin. Lan saldırmadan bir an önce gitmemiz lazım. Oğlum adamı arabaya koyduk yalnız otobüs bize bakıyor arkadaşlar. Bizim buradan bir an önce tüymemiz lazım. Hadi Franklin hadi hadi hadi. Otobüs hareketlenmeden eve götürmemiz lazım. Yürü Franklin. Aha geliyor. Lan oha. Son anda kaçtım. Arkadaşlar lan geliyor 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 Franklin.
Bas oğlum bas. Oha peşimizden geliyor lan. Kanlı otobüs peşimizden geliyor. Dikkat et gözünü seveyim. Oğlum şuna bakın arkadaşlar. Bas Franklin bas bas bas. Oğlum bu adamı ne yapacağız lan? Nasıl kurtulacağız? Bunu çözemedim. Neyse oğlum bayağı iyi kullandık. Yürü yürü. Kaçtık gibi ama uzaklaş uzaklaş. Lan Michael'ın evine gidelim Michael'ın. Yürü yürü Franklin gidiyoruz. Az kaldı arkadaşlar. Bu arada arkadaki canlı mı lan? Oğlum arada bir hareket ediyor. Açın lan kapıyı. Aç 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 oğlum çabuk lan çabuk oğlum çabuk. Lan Michael oğlum. Oha arkadaşlar Michael beni mi bekliyor lan? Neyse şuraya şuraya park et. Oğlum şuna bak lan, yardım et yardım. Bunu diriltmemiz lazım arkadaşlar. Gel Michael gel. Kanlı otobüs gelmeden bir an önce halletmemiz lazım. Sanırım arkadaşlar kanlı otobüsün nasıl yok olacağını bu biliyor sadece. Arkadaşlar oğlum adamı mumların içine koyduk ve canlanmaya başladı. Şuna bakın hareket ediyor lan. Bu kadar yeterli değil. Çember içinde yakmam lazım lan benim bunu. Hadi Franklin hadi hadi. Bunu başarırsak, eğer kendine getirirsek bu adam kanlı otobüsten nasıl kurtulacağımızı bize bence söyleyecektir. Umarım söyler. Başımıza daha farklı belalar getirmez diye tahmin ediyorum. Umarım arkadaşlar, umarım istediğimiz sonuca varırız. Bu çember söndükten sonra bunun uyanması lazım ya da bir şeyler olması lazım. Kendine gelirse bu kanlı otobüsten nasıl kurtulacağımızı soracağız. Hadi Franklin hadi hadi arkadaşlar. İyice çember yapalım ki. Yeter yeter yeter. Franklin çekil. Michael çekil, çok dikkatli ol. Hazır mısınız arkadaşlar? Oğlum evde kimse var mı lan? Oğlum seninkiler umarım sormazlar. 3, 2, 1. Hadi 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 Franklin hadi oğlum. Oğlum yansana lan. Aha. Aha başladı yanmaya. Arkadaşlar. Oha. Lan yanıyor oğlum. Lan yanıyor yanıyor. Oğlum. Şuna bir dakika. Lan nereye gitti o? Franklin? Michael? Arkadaşlar oğlum ne oluyor lan? Nereye kayboldu? Ne oluyor oğlum? Nereye kayboldu lan o? Bir dakika bir dakika. Oğlum bak acayip tırsmaya başladım arkadaşlar. Acayip tırsmaya başladım. Lan adam nerede adam? Oo bu kim lan? Oğlum sen kimsin lan?
Az önce hayatını kurtardığın adam benim işte.
Lan oğlum arkamdan niye geliyorsun? Bize yardım edecek misin? Bak ben seni kurtardım. Sen de beni şu kanlı otobüsten kurtar, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme. O benim otobüsüm zaten. Sana yardım edeceğim.
Ha senin otobüsün mü? Oğlum nasıl bu hale geldi?
Beni onunla ilk karşılaştığın yere götür.
Tamam tamam gidelim. Lan Michael neyse sen geleceksin mi lan? Gel lan gel, sen de gel oğlum. Gidiyoruz arkadaşlar. Kanlı otobüsü ilk gördüğüm yere doğru koşuyoruz. Yürü yürü yürü. Şu arabalardan birine binip gidelim. Hadi hadi hadi. Lan ilk karşılaştığım yere geldik. Tam burada beklerken otobüs gelmişti ve içine binmişti.
Ve yine gelecek ama bu sefer içine binme, tamam mı?
Oha. Oğlum harbiden mi lan? Bir dakika bir dakika. Yine mi gelecek lan? Oha. Arkadaşlar.
Harbiden de geliyor lan. Oğlum şuna bakın. Geliyor lan. Oğlum bir dakika bir dakika. Fenerle tutalım. Oğlum kırmızı ışık yanmıyor lan bu sefer. Durdu. Oha oğlum içinde kırmızı ışık yandı. Hayır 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 Franklin. Binmeyeceğiz arkadaşlar. Binmeyeceğiz. Bu böyle devam mı edecek lan? Oğlum ne yapacağız lan? Şuna bakın oğlum çok korkunç lan. İlk zamanda da binmesek kurtulur muymuşuz lan? Ha gidiyor. Harbiden gidiyor arkadaşlar. Oğlum kurtulduk lan. Oğlum adamsın lan adam. Oğlum var ya sayende kurtulduk ha. Ha? Bu niye duruyor lan hala orada? Arkadaşlar neyse neyse gider gider. Oğlum var ya sayende harbiden de kurtulduk lan. Oğlum bu adamı iyi ki de kurtardık. Ulan gene geliyor. Oha! Arkadaşlar kanlı otobüs eziyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Arkadaşlar oğlum lan Michael'a geçtik. Oğlum Franklin'i yedi mi lan kanlı otobüs? Koş oğlum koş. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İkinci bölümünde daha manyak şeyler yaparız. Yürü Michael yürü. Buradan kurtulmamız lazım.